القلوب لك.
Rahmet iklimi olan Ramazan'ı geride bıraktık ve hızlı bir şekilde Rabbimize yakınlaşmaya vesile olacak Kurban Bayramı'na doğru yol almaya başladık. İnşallah ümmet olarak kurbanlarımızı en güzel bir şekilde kesip ve Rabbimizin rızasını kazanmaya yönelik bu çalışmalarımızı yapacağız. Umut Kervanı olarak bizler her sene bu kurban ibadetini en güzel bir şekilde yapmak için üzerimize düşeni yapmaya çalışıyoruz. Umut Kervanı olarak dünyanın dört bir yanına kurbanınız umut olsun teması ile bu yılki çalışmalarımızı gerçekleştireceğiz. Ve burada bizim için önemli olan dünyanın dört bir tarafındaki kardeşlerimize ulaşmak ve burada da bizim için öncelikli olarak yine Filistin, Gazze ön plana çıkıyor. Biz bu sene özellikle Gazze'de kurban olmayışından dolayı bizler inşallah Gazze için kurbanlarımızı Filistin'in dışındaki birkaç ülkede kesimini gerçekleştirip konserve olarak Gazze'deki kardeşlerimize ulaştıracağız. Ve bununla beraber dünyanın dört bir tarafındaki kardeşlerimizle de Kurban Bayramı'nı yaşatmaya çalışacağız. Özellikle Yemen, Afganistan, Pakistan, Nepal, Bangladeş, Arakan kampları ve bununla beraber Afrika'nın onlarca ülkesinde kurban çalışmamızı gerçekleştireceğiz. Ve birçok ülkeye de bizler temsilcilerimizi göndererek bu temsilcilerimiz aracılığıyla alınan kurban vekaletlerini orada hem kurbanların kesilmesi, hem paketlenmesi, hem de ihtiyaç sahiplerine ulaştırılması noktasında titiz bir çalışma yürüteceğiz. Ve onlarca ülkeye temsilcilerimizi göndereceğiz. Birebir bunları takip edecekler. Biz burada hayırseverlerimize, tüm Müslüman kardeşlerimize sesleniyoruz. Kurbanlarını Umut Kervanı ile mazlumlara ulaştırabilirler ve bizler de onların kurban vekaletlerini yerine getirerek kendilerine inşallah kurbanlarını, videolarını kendilerine göndereceğiz. Bununla beraber bu sene belirlemiş olduğumuz fiyatlar ise Afrika için 4000 TL, Suriye ve Lübnan için 6000 TL. Onu da biz konserve olarak Lübnan'daki ve Suriye'deki Filistin kamplarında yaşayan kardeşlerimize ulaştıracağız. Bununla beraber Filistin için 10.000 TL'lik bir fiyat belirledik. Bu 10.000 TL'lik dediğim gibi dışarıdan kesimlerini yapacağız, konserve yapacağız ve Gazze'nin içerisine ulaştırıp oradaki kardeşlerimize dağıtımını yapacağız. Yemen ve Afganistan 6.000 TL ve Türkiye'de de Türkiye'nin dört bir tarafında bu kurban organizasyonu gerçekleştireceğiz. Yurt içi içinde fiyatımız 14.000 TL olarak belirlendi ve bu minvalde çalışmalarımıza start veriyoruz, başlıyoruz. İnşallah Rabbim Kurban Bayramı'nı hakkımızda hayırlara vesile kılar ve Rabbimize yakınlaşmaya vesile kılar. Şimdiden hayırseverlerimizin kurbanlarına talibiz.